Ona bir şey de.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş
Oradan
<laughs> Anne kolay gelsin.
geldin, hoş geldin.
sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Elinize sağlık. Ne yaprak mı topladınız, ne ettiniz?
Evet, dostlara yarpak basacak.
Ben dedim ki <clears throat> telefonda değiller ki annelerim canım annemiz. Karaş'ta 60 bölüm canım annemiz.
He.
Sabah ne kirenle konuştum. Dedim bir tanesi değil mi ki diyeyim. Anne şey yani ya bir destek güzel çiçek alayım anamla benim anamla olur. Anamla muzumuzu atayım ana benim için değil ha. Bütün analara söylüyorum. Ananızdan omuzumuzu atın, yarın ananızı ya bir şeye götürün, bir yemeğe götürün. Analar günü öyle kutlanır. O telefon fotoğrafı atayım, anneler günü kutlanır.
Hani herkes işinde gücünde, sen ne bakıyorsun o?
Sana demiyorum, bütün herkese diyorum.
Ya herkes işinde gücünde.
Bir gün için işi iptal et.
Bir gün için. O zaman o anneler günü mü oluyor? Ne oluyor o zaman?
Ya öyle dur, şu yarpaktan bahsedelim. Nereden topladınız hani bunu?
Oh.
Bizim derdimiz yarpak
Bunu şeyden,
Nereden?
değil.
bağımızdan, bahçemizden.
Öyle mi?
Bağımızdan.
Niye sen dolaba mı atacaksın?
Şehirler yani.
Ne diyorsun sen bunu?
Basacık basacık. Şehirler diyeyim bağdan yiyoruz.
İhtiyacı olan dostlar telefon etsin.
Oo.
Bana
Gönderelim.
Burada.
biz bize gönderdik.
Daha burada şey gönderdik kendine.
Evet, biz bizi hayır ettik.
Of.
Akşam biz orada işte.
Deposu 500 TL.
Bir gün gidelim. Bir gün gidelim oraya bir bardak bir destek çiçek geldi. Neyse yemek yedik. Hani yarım saat kala biz de şey ettik. Gene sevgi geri.
Eyvallah.
Bende o da yok. Neyse ben gittim orada.
Maşallah. Babam yağmurdan gelemeydi. Yağmura mı yakalandın, ne ettin?
Yağmura bak.
Dilini tut hani. Hani dilini tut hani.
Belki bekliyorum. Yağmur
<laughs>
Vallahi bir yağmura şişim bekle.
Maşallah. Hadi. Maşallah, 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 maşallah.
Oo. Çamur mamur olmadı dışarıda.
Dur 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 dur.
Oo. Heh. Heh. Maşallah. Siz daha yeni mi gördünüz birbirinizi? Yeni mi gördünüz?
Baba bizi çekti bak.
Valla yok, yağmuru çekildi.